Fragman açılır açılmaz bizi hemen bir sessizlik karşılıyor. Ama bu sessizlik aslında fırtına öncesi bir sükunet gibi. Kamera yakınlaşıyor, Devran'ın yüzündeki ifade çok şey anlatıyor. Acı, kararlılık ve biraz da umutsuzluk. Pause. Ardından Azize'nin sahnesi geliyor. Gözlerindeki endişe sadece kendisi için değil, kardeşleri için. Çünkü biliyor ki bu yolun sonu herkes için kanlı olacak. Zeliha ile Cemo'nun bakışları da aynı gerilimi yansıtıyor. Aile bağları güçlü ama hayat onları farklı yönlere savuruyor. Pause. Fragmanda dikkat çeken bir detay daha var. Yavuz'un planları, arka planda onun gölgesi hissediliyor, her şeyin iplerini elinde tutan kişi gibi ama aslında onun da korkuları var. İşte bu bölümde Yavuz'un maskesinin düşeceğini seziyoruz. Bir önceki bölümde Bala ve Rıfat'ın kaçışı çok konuşulmuştu. Şimdi ikinci fragmanda onların hikayesinin devamı ipuçlarıyla gösteriliyor. Özellikle Bala'nın gözyaşları. Bu sadece bir kaçış değil, aynı zamanda geçmişle kopuşun sembolü. Pause. Fragmanda kısa ama çok çarpıcı bir sahne var. Devran, elinde eski bir fotoğraf tutuyor. Yüzüne bakınca anlıyoruz ki bu sadece bir hatıra değil, bu onun için bir hesap defteri. Yani o fotoğraf, gelecekte yaşanacakların işareti. Pause. Cemo'nun sözleri fragmana ayrı bir ağırlık katıyor. Biz bu hayatta ya sahip çıkacağız birbirimize ya da kaybolup gideceğiz. Cümlesi sadece aileye değil, tüm dizinin özünü anlatıyor. Çünkü Sahipsizler aslında sadece bir aile dramı değil, toplumun dışladığı, unutulmuş insanların hikayesi. Poz. Son sahneler çok daha karanlık. Sokak lambalarının altında yürüyen bir silüet. Belli ki bu Devran, sessizliğiyle bile herkese meydan okuyor. Fragman bu görüntüyle bitiyor. Ama aslında seyirciye büyük bir soru bırakıyor. Devran'ın adaleti mi kazanacak, yoksa herkes için yeni bir yıkım mı başlayacak? Bu ikinci fragman, bir önceki fragmandan çok daha güçlü mesajlar veriyor. Karakterlerin kırılma noktalarını, içsel çatışmalarını ve gelecek bölümde olacak büyük yüzleşmeyi işaret ediyor. Yani sadece aksiyon değil, duygusal derinlik de ön planda olacak. Pause.